Bu Gediz ne ayak?
Senin ortağın işte. Nereden bileyim elini ayağını?
Onu sormuyorum herhalde. Aranızda ne var onu soruyorum. Cevap versene. Alo! Sana diyorum cevap versene. Sefirin kızı cevap versene.
Sana ne ya? Evli adamsın. Sana ne?
Bana bak Sefirin kızı. Bak eğer Gediz'le aranızda bak eğer öyle bir mevzu olursa var ya yakarım.
Sen kimsin ya? Ha? Kimsin de bana karışıyorsun? Elinde alyansla bir de geçmiş karşıma. Sen bizim evi nereden biliyorsun? Geldin değil mi daha önce? Peşimden geldin değil mi? Sakın yalan söyleme. Evi elinle koymuş gibi buldun da girdin içeri. Ne zaman geldin? Hı?
Sefirin kızı eski defterleri açıp beni delilendirme.
Söylesene Sancar, ne zaman geldin? Söylesene ne zaman geldin?
Sen gittikten bir sene sonra geldim tamam mı? Bir sene boyunca eşek gibi çalıştım. Uçak parası için, pasaport parası için bütün kuruşları biriktirdim. Parayı toplar toplamaz geldim, boyumun ölçüsünü aldım gittim. Oldu mu Sefirin kızı?
Neden boyunu ölçtün?
Bak hala konuşuyor. Sus!
Nare. Nare. Nare aç kapıyı. Seni dinlemeye geldim. Nare aç kapıyı. Kurban olayım aç. Nare.
Defol git evimden.
Çekil şuradan. Çekil. Nare!
Nare yok.
Nare! Çık! Neredesin Nare?
Çık evimden.
Sancar.
Akın, atar mısın şunu evimden?
Nare! Neredesin Nare? Nare neredesin?
Sancar bir dur. Sancar sakin ol.
Neredesin?
Sancar.
Neredesin Nare?
Sancar bir gel.
Çekil! Nare! Neredesin Nare? Nerede?
Sancar önce bir sakinleş. Sonra konuşalım.
Ne konuşacağım lan ben seninle? Ne konuşacağım seninle? Nare bana senin onun! Senin ulan!
Sana o zaman telefonda da söyledim. Şimdi de söylüyorum. Nare benim kardeşim sayılır. Ben ona öyle bir şey yapmadım. Eğer benden şüpheleniyorsan çek vur beni. Anladın mı? Vur.
Doğrusu çekip vuracağım zaten. O gün dinleyemedim Nare'yi, bugün dinleyeceğim. Şimdi bana Nare'nin nerede olduğunu söyle. Ben de!
Ben ne? Ne yapacaksın? Kızımın peşinden mi gideceksin? Yarıcının oğlu. Al şu parayı. Geldiğin yere defol git. Kızımın peşini bırakmanın bedeli.
Kızının peşini bırakmanın bedeli öyle mi? Ulan seni var ya! Dur! Seni var ya paralarla boğarım. İsviçre'de!
İsviçre'de. Erkek arkadaşıyla birlikte yaşıyor. Seni bırakıp döndükten sonra tatile İsviçre'ye gitti. Orada bir Türk'le tanıştı. Zengin bir Türk'le.
Zengin bir Türk'le tanıştı. Onunla yaşıyor.
Üzgünüm kardeşim.
Ya. Aynı şeyi yapmayacağım. İnanmayacağım. Ben buraya Nare'yi dinlemeye geldim. Ben bir senedir buraya gelmek için uğraştım lan! Sizin lafınıza çekip gitmem. Ara Nare'yi!
Sancar.
Ara lan! Ara, numarasını değiştirmiş, ulaşamadım, ara!
Bak Sancar.
Ara lan! Ara!
Tamam. Arıyorum. Ama sonunda senin canın sıkılacak. Tamam. Arıyorum.
Alo, Nare'nin telefonu.
Sen kimsin?
Nare'nin erkek arkadaşıyım. Kendisi şu anda pek müsait değil.
Nare'yi telefona ver.
Nare, hayatım. Seni arıyorlar.
Kim o aşkım? Sancar, senin geldiğinden haberim yoktu. Bak eğer olsaydı...
Olsaydı ne yapardın? Sevgilini bırakıp bana mı koşardın?
Benim sevgilim yoktu.
Sus! Kulaklarımla duydum. Elin adamını aşkım derken ben evinde telefonun diğer ucundaydım. Ne anlatıyorsun bana?
Ben kimseye aşkım demedim. Benim senden başka aşkım olmadı.
Bak yapma şunu. Yapma şunu. Aynı maval okuyup durma. Yapma şunu.
Asıl sen yapma. Asıl sen yapma. İnan artık, Allah'ın inadı, inan. Şu Nare'ye inan artık, inan. Ben intihara kalkışmışım. Bütün kemiklerim kırılmış, ruhum darmadağın olmuş. O halde çocuğumu doğurmuşum. Beni bir akıl hastanesine tıkmışlar. Kızıma ve anılarıma sarılmışım. Tek başıma yaralarımı sarmışım, tek başıma. Ne sen ne de başka bir sevda, tek başıma.
Hani bana bugün dedin ya, Melek için. Bir tek şeyi çok iyi yaptın dedin ya.
Dedim.
Sen de birçok şeyi yakıp yıktın. Hala da yakıp yıkmaya devam ediyorsun ama... bir tek şeye çok iyi sahip çıktın Sancar Efe. Kızımıza. Şimdi birbirimizi inciterek o tek iyi yaptığımız şeyi unutuyoruz. Meleğin bize ihtiyacı var. Eğer evdeyse biz şimdi kızımıza kavuşacağız ya. Senden ricam lütfen onun yanında kavga etmeyelim. Üzülmesin.
Ateşkes diyorsun yani.
Ateşkes diyorum.
Eyvallah Sefirin kızı. Hadi aç şu kapıyı da kızımızla kavuşalım. Vallahi onu çok özledim ya. Hadi.
Melek?
Babam biz geldik.
Yok. Kızım yok.
Nasıl yok?
İyi misin? Duyuyor musun beni?
Beni cezalandırıyor.
Kim?
Babam. Beni cezalandırıyor. Kızımı vermiyor, telefonlarımı açmıyor.
Niye cezalandırıyor seni? Kızım bana getirdiğin gün ne oldu? Niye geldiniz? Anlat be Sefirin kızı, anlat. Kızım bana getirdiğin gün canına kıyacak kadar ne oldu? Baba niye cezalandırıyor seni?
Kızım sana verdiğim için cezalandırıyor işte.
Tamam peki anlatma. Anlatma. Ama baban olacak herif Meleği kolayına vermeyecek bize, anlaşıldı. O zaman da benim kendi yöntemlerim devreye girecek.
Senin yöntemlerin derken?
Bilmesen daha iyi.
Nasıl bilmesem daha iyi. Neler planlıyorsun sen?
Ay, şunu bil Sefirin kızı. Öyle ya da böyle kızımı alacağım.
Babam arıyor.
Hoparlörü aç, benim burada olduğumu söyleme.
Alo.
Gelmişsin.
Gel dedin, geldim işte. Kızım nerede?
O sefil köylü de geldi mi seninle?
Hayır gelmedi, yalnızım.
Babana yalan söyleme Nare. Güvenlik kamerasından ikinizi de görebiliyorum. O sefil köylü varsa Melek yok.
Sancar tamamen aklımdan çıkmış. Özür dilerim, aklım hep Melek'teydi.
Merak etme, ben çözeceğim şimdi. Merak etme.
O vazoyu bana Japon kralı hediye etmişti.
Öyle mi? Bunu kim hediye etmişti?
Alman Büyükelçisiydi yanlış hatırlamıyorsam.
İyi güzel. Alman malı sağlam olur.
Sakın o hediyelerin hepsi üstüme zimmetli.
Baba. Baba, Sancar'ın eğer tüm evi dağıtmasını istemiyorsan bir an önce Melek'i telefona ver bence.
Sana söyledim. O soysuz yanındayken Melek'le görüşemezsin.
Anne, baba, kurtarın beni.
Anneciğim.
Melek kızım.
Anneciğim.
Babam bak biz buradayız. Neredesin söyle.
Dağda bir yerdeyiz. 3 saatte geldik. Yolda eşkurla gördük. Sonra birden bir yüksek.
Melek. Melek.
Babam iyi misin? Konuş.
Kurtarın beni anne, baba, anne.
Meleğin söyledikleriyle bizi bulamazsınız. Kızını görmenin tek yolu o soysuzun bir an önce Türkiye'ye gitmesi.
Başka bir emrin var mı Sefir Efendi? Kızımı ver telefona.
Tamam baba. Sancar yarın ilk uçakla Türkiye'ye gidecek. Kızım ne zaman görürüm?
Yarın Sancar'ı gönderir göndermez. Sakın unutma. Sancar'ın Türkiye'ye girip girmediğini hemen öğrenebilirim. Sakın. Sakın beni oyuna getirmeye kalkmayın.
Git.
Ah buyur.
Git Sancar. Memlekete dön.
Sonra?
Melek'i ben hallederim. Biz zaten Türkiye'ye kaçmıştık. Yine kaçarız.
Ben sana ne dedim? Öyle ya da böyle kızımı alacağım dedim, demedim mi?
Dedin.
O zaman ne saçmalıyorsun?
Yani sen şimdi bizi burada yalnız bırakmıyor musun?
Kızımı bırakmıyorum. Ben şimdi evdeki diğer güvenlik kameralarını bulup kıracağım. Sonra da birkaç tane telefon konuşmam var. Onun için dışarı çıkacağım, tamam mı?
Kameraları ben hallederim. Sen istersen telefon konuşmalarını yap.
Eyvallah.
Bana Meleği bulduğunu söyle.
O sefil ölse bana meleği vermez. Daha kızımı göremedim bile.
Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Onun anladığı dilden konuşacağız.
Aklında ne var?
Hani biz ilk zamanlar şey işindeyken. İhracat.
Yavaş. Hı?
O vakitler çalıştığımız tırcılar vardı. Sen ara adamlara de ki.
Nubar lojistiği mi diyorsun? Oğlum bizim onlarla ne işimiz olur? Onlar ne... Bir dakika. Sen Meleği Türkiye'ye kaçıracaksın.
Aynen. Ara adamlara de ki eğer bu güzergahta tırları varsa sefer yapmasınlar. Benden haber beklesinler. Zararları neyse ben karşılayacağım.
Oğlum heyecan yaptım ha. Sen sefiri bul, gerisi bende. Tamam.
Bulacağım, bulacağım. Bulunca da onun var ya ağzını yüzünü dağıtacağım. Sonra da kızımı kaçıracağım. Lafa bak. Kendi kızımı kaçıracağım. Çok ağır lan bu. Çok ağır lan bu. Çok ağır lan bu. Çok ağır.
Ya tamam Sancar, sakin ol ya. Allah Allah, Nare'nin yanında dağıtma kendini, üzülmesin kız.
Yo. Onun yanında dağıtmayacağım. Ama hazır sen konusunu açmışken oraya girince seni... Bunu da yaz bir tarafa.